İnsan şeytandan daha tehlikeli. Şeytan ne yapmış ki? Elma ye demiş. Hani belki de kıyamadı garibim, yufka yürekli. Ya al yesin kız Adem, ne olacak bir elmadan, ne olur Allah'ını seversen ya. Yok yok abi, buna sen ne bakıyorsun, bu arsız misafirliğe gittiğimizde hep böyle kudurur. Yemediğimiz şey mi? Eve gidince ben veririm ona elma. Konu ne? Elma. Alkol, seks, para pul, cinayetler, uyuşturucu. Bunları cennetten kovulup dünyaya geldikten sonra biz icat ettik. Şeytan masum kardeşim. Bunu neden söyledim biliyor musun? Son yıllarda çok moda bir söz var. Bakın beyler, şeytanın avukatlığını yapıyorum. Hani bakın beyler o değil de şu anda şeytanın avukatlığına soyunuyorum. Hayırdır? Neden? Barodan mı görevlendirildin? Cübben nerede? Müvekkilinin haberi var mı? Şeytan Bey'in vekaletini görebilir miyim? Şeytanın avukatlığını yapıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Az sonra dikkatinizi çekmek için ipe sapa gelmez şeyler söyleyeceğim. Sakın benim fikrim sanmayın. Şeytanın suç dosyası bu. Ben davaya müdafi olarak katıldım. Bakın beyler, şu an şeytanın avukatlığını yapıyorum. X, Y'dir. Sen bu tip ifadeleri duyduğunda böyle bir irkilirsin, şaşırırsın, öfkelenirsin. Hani tepki üzerinden atmak için bana ne kızıyorsun ya? Şeytanın ifadesi bu yönde. La yürü git. Daha önce kimsenin aklına gelmemiş bir puştluk senin aklına gelmiş. Ne suçu şeytana atıyorsun? Ulan içime şeytan girdi, benim ağzımla konuşuyor de inanalım. Görüyoruz, yapıyor öyle şeyler. Filmlerde görüyoruz. Ama avukat tuttuğunu hiç duymadım. Şeytan Bey, hakkınızda iddialar var. Açıklama yapacak mısınız? Gerekli açıklamayı avukatım yapacak. Avukatınız mı? Beyaz TV'de Beyaz Futbol programında Ahmet Bey var. Emekli hakem. O yapacak açıklamayı. Ahmet Bey. Evet, Ahmet Çakar çok yapar bunu. Şeytanın avukatlığını yapıyorum der. Temennilerini sıralar, ondan sonra sus iblis. Neler söylüyor bu ya? Bakın beyler, bu Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde düşünmek bile istemiyorum ama hafazan Allah Galatasaray 15 gol atarsa o hafta sonu hani olur ya, o hafta sonu derbide Fenerbahçe'den de 10 gol yerse Galatasaray, sonra kalan maçların tamamını da kaybederse, küme düşerse bu taraftar bunun hesabını kime soracak? Ben şeytanın avukatlığını yapıyorum. Ya hocam, şeytan niye böyle bir komple kursun Galatasaray'a? Bunu sen uyduruyorsun işte. Şeytan bir kere eğlenceli bir karakter. Aga içelim, aga kazinoya gidelim, aga parti varmış, aga kızlara bak. Bir de çaktırmadan günaha davet ediyor. Tercih yapan sensin. Yani alenen yapsa düşmezsin çünkü. Of, şöyle buz gibi bir içecek olsaydı şimdi. Kola alalım şeyto. Yok ya, o şekerli, o şişkinlik yapıyor. Bira alalım. Yani bilmem, sen istiyor musun? İçelim madem. Bro, sence bu hafta sonu Manchester United kazanır mı? Çok eksiği var diyorlar ama alır diyorsun. Milan peki deplasmanda? Kupon mu yapsak bilemedim. Yani param olsa kupon yaparım. Kupon mu yapsak ya? Hı? Senin manita ne oldu? Arasana kız, belki aramanı bekliyordur. Gel sana yemek yapayım de. Yanına da şarap açarız de. Ben ayarlarım. 500 yıllık Beaujolais ayarlayacağım sana, ara sen. Bak böyle diyorum ya, yine topa tutanlar olacak beni. Ya siz de her şeye yükselmeyin kardeşim. Mizah bu. Gülüyoruz, ne var? Gülelim azıcık, ne olmuş? Sen de gül. Günah benim boynuma lan. Bak aynı zamanda çok günah alınan bir varlık. Şeytana uydum var bir de. Yani adam komşusunun evini dikizlerken yakalanmış, şeytana uydum diyor. Lan bırak.
Her şeye de bu şeytanı karıştırmayın artık. Bu kadar da ayağa düşürmeyin bunu yani. Vallahi şeytana uydum. Bak sen. Niyet ettim komşunun banyosunu dikizlemeye. Uydum hazır olan şeytana mı dedin? Ne ya nasıl uydun? Ne demiş olabilir lan şeytan sana? Onca işi var. İhaleye fesat karıştırma, günahlar, kibir, tütün ve alkollü içecekler piyasası denetleme kurulu başkanı lan bu. Sana gelip ne yapıyorsun moruk? Çok canım sıkılıyor ya. Ne yapsak? Bir şeyler yapsak. Ne yapsak bilemedim ki. Maç var, açayım mı? Yok ya, maç istemiyorum ya. Film açayım, film izleyelim. Ya çok böyle hiç canım çekmiyor şu anda film de izlemek. Böyle daha hareketli bir şeyler yapalım. Ne dersin? Komşunun banyosunu gözetleyelim mi? Ne diyorsun kanka, ayıp. Lan ne ayıbı bu oğlum, o seninkini gözetliyor. Az önce oradaydım. Kalk hadi kalk. Yürü yürü. Heyecan olur. Sen gözcülük yap, ben bakayım. Ya ama kanka günah. Lan ne günah, ben yanındayım. Yürü be oğlum. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.